Evet dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün size sera hakkında bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Sera düzeni nasıl olur, sera nasıl açılır, neler yapmalı olarak. Hadi uzatmadan başlayalım. Evet, ben serayı oyunun başlarında düzenlediğim için bayağı bir dağınık. İlk önce şu fiskiyeleri alıp sonra bombayla patlatacağım burayı sıfırlamak için. Evet, şimdi patlatalım burayı ufaktan. Burada da iki fiskiyemiz kalmış. Şu ağaçları da kesebilirim daha rahat görmeniz için. Evet, seramızı sıfırlamış olduk. Ağaçları kesmek istemiyorum. Ağaçların düzeni zaten iyi. Yani siz de böyle bir düzen yapabilirsiniz ama her meyvenin ağacından bir tane koymaya çalışın. Çünkü illaki lazım oluyor ya da birinin sevdiği bir şey oluyor ya da bir yerde ihtiyaç oluyor. O yüzden her meyve ağacından bir tane koymaya çalışın seraya. Orada serayı açmak içinse halk evindeki kiler kısmını tamamlamanız gerekiyor. Ya da tabii ki Joja Mart'ı seçip belli bir para karşılığında sera kısmını satın alabiliyorsunuz. Hadi devam edelim. Evet, seranın ekilebilir kısmı on iki çarpı on yani yüz yirmi karelik alandan oluşuyor şu iç kısım, ekilebilir kısım. Tabii bizim amacımız en iyi fiskiye dizilimiyle en fazla verimi alabilmek bu iç kısımdan. Ve hangi mevsimin ekini olursa olsun serada dört mevsim boyunca yetişebiliyor. Yalnız sera yağmurlu günlerde de su almadığı için, üstü kapalı olduğundan dolayı buradan gelip fiskiyenizi doldurup yine sulamanız gerekiyor. Benim nacizane tavsiyem ise her yeri fiskiyeyle döşemeniz. Yani sürekli uğraşılacak bir şey değil çünkü yani buraya bir kere fiskiyeyi koyuyorsunuz, ömür boyu kalıyor gibi düşünün. Şu fiskiye düzenini göstereyim, özellikle demir kaliteli fiskiye ile. Baştan ikinci kareden başlayarak aralarda iki boşluk bırakarak fiskiyelerimi diziyorum böyle. Evet, eğer böyle bir fiskiye dizilimi yaparsanız bütün serayı kaplayacak bir şekilde bir sulama sisteminiz olacaktır. Şu yerleri de düzeltelim. Ekinlerimizi ekeceğiz çünkü. Ayrıca seranın toprağına koyduğunuz gübreler, yani hızlı ek olabilir, işte kaliteli gübreler olabilir. Ya sonsuza kadar kalacağı için tüm serayı gübreyle kaplamanız en mantıklısı olacaktır. Gördüğünüz üzere yani bombayla patlattım. Hala ne zaman ta oyunun başlarında ektiğim gübreler hala duruyor çünkü. Şimdi benim serada yapmak istediğim sistem şu. Yani ilk önce size bir demiri göstermek istedim. Normalde iridium koyacağım yani ama başlarda iridium bulmanız biraz zor olabilir. O yüzden ilk başta demir, yani kaliteli fiskiyeyle nasıl tüm alanı kaplayabileceğinizi göstermek istedim. Şimdi bir de iridiumla göstereyim. İridium fiskiyeyle de ilk sol alttan dördüncü kareye koydum. Sonra dörde boşluk bırakarak diziyorum. Evet dostlar, iridium fiskiyeyle yaptığımız dizilim de bu şekilde. Bir iridium yapabiliyorsanız siz iridium yapmaya çalışın. Çünkü daha fazla alandan yararlanabiliyorsunuz. Sadece dört tane fiskiyeyle yani yüz on altı alandan yararlanmış oluyorsunuz. Şimdi geldik ekmemiz gereken ekinlere ya da benim tercih ettiğim ekinler demek daha doğru olur. Bunu kendi tercihlerinize göre sıralayabilirsiniz efendim. Ben burada tercih ettiğim şey sol tarafa, yani şöyle gübreyi ektiğim, hızlı ek kullandığım sol tarafa eski tohumları ekmek.
Fade away.
Sağ tarafa da sürekli kullandığım, bana asla yetmeyen kahveleri ekiyorum. Şu ortada da bir boşluk bıraktım ki her ihtimale karşı, yani ileride bir görev için bir şey gerekebilir. Ee, onun için de şöyle ortada bir boşluk bırakıyorum. Her an kullanıma hazır olsun diye. Evet dostlar, bu rehber videomuz da buraya kadardı efendim. Umarım size faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Lütfen siz de benden dinlemek istediğiniz rehber videolarını yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Keyifli kalın.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.